Evet dostlar, bu haftaki konumuz Michael Jordan. Sporun starlarındaki konuğumuz Michael Jordan. O bir ikon, o bir efsane. Onu anlatacak kelimeler gerçekten çok fazla. Yani bir iki kelimeyle anlatıp geçemeyiz onu. Ama kariyerinin başlangıcında, çocukluk yıllarında, gençlik yıllarında aksine, düşüneceğinizin aksine Michael Jordan beğenilmiyor. Hatta abisiyle yaptığı maçlarda hep mağlup oluyor. Lise takımında, lise seçmelerinde hocası onu beğenmiyor, eve gönderiyor. Senin boyun kısa, senden olmaz diyor. Bu onun hayatındaki dönüm noktalarından birisi oluyor. Çok üzülüyor, eve gittiğinde ağlıyor. Annesi onu teselli ediyor. Annesi diyor ki oğlum asla ama asla kimsenin sana senin değerini belirlemesine izin verme. Çalışma ve disiplinle her şey olur. Sen bir gün çok iyi yerlere geleceksin. Ben sana inanıyorum diyor. Ve Michael Jordan kendine bir söz veriyor. Asla ama asla bir daha kimsenin beni üzmesine izin vermeyeceğim. Ve asla bir daha ağlamayacağım diyor. Ve karar alıyor her sabah ama her sabah yağmur, çamur, kar, kış, fırtına, boran ne olursa olsun ekstra idmanlar yapıyor. Tabii bunun karşılığını alıyor mu? Alıyor. Üniversite yıllarında North Carolina'ya seçiliyor. Burada efsanevi koç Dean Smith ile çalışıyor. Dean Smith'in onda yeri çok ayrı. Onun gelişiminde katkısı çok büyük. Burada ülke çapında maç kazandıran şutun sahibi oluyor bir NCAA finalinde. Ülke çapında tanınmasına neden oluyor. Daha sonra NBA'ye giriyor. 1984 yılında 3. sıradan draft ediliyor Chicago Bulls tarafından. İlk iki takım yine kendisini istemiyor, beğenmiyor. Yüz çeviriyor ama bu Michael Jordan için aslında kazanç sebebi. Çünkü Michael Jordan bunlardan besleniyor. Aslında en büyük derslerden biri bu. Biri sizi beğenmiyorsa, biri sizi istemiyorsa üzülmeyin. Hırs yapın. Onlara ne kadar yanıldıklarını ispatlayın. Michael Jordan'dan alacağımız en büyük derslerden biri bence bu. Michael Jordan kariyeri boyunca 6 NBA şampiyonluğu kazanıyor. 5 kez MVP seçiliyor. 10 kez NBA sayı kralı oluyor. 2 olimpiyat altın madalyası alıyor. Alıyor da alıyor. Yani ödüllerinin saymaya vaktimiz olmayabilir yani. O kadar ki büyük ödülleri var. O kadar ki büyük kariyeri var. Dediğimiz gibi o bir ikon. Hayatında bir dönem türbülansa giriyor. Babasını kaybediyor. Çocukluk yıllarında en çok sevdiği spor olan beyzbolu yapıyor. Bu sefer beyzbola dönüş yapıyor ama o aradaki O kısa dönemde aradığı huzuru bulamıyor. O bir kaçış çünkü. Hata yaptığının farkına varıyor ve tekrar basketbola dönüyor. Basketbol severler buna çok seviniyor. Dönerken de "I am back" diyor. Geri döndüm yani diyor. Geri döndükten sonra 3 şampiyonluk kazanıyor. Kaldığı yerden hikayeye devam ediyor anlayacağınız. Peki onun hayat hikayesinden, onun başarılarından neleri öğrenebiliriz, neleri ders alabiliriz? Birincisi, reddedilmek son değil başlangıç olabilir. Bu onun en büyük hayat felsefelerinden biri. Disiplin ve çalışmak, annesinin söylediği söz, yetenekten güçlüdür diyor. Disiplin ve çok çalışma yeteneği yener. Zorluklar seni pes ettirmesin çünkü zorluklar şampiyon bir sporcunun karakterini oluşturur. Kaybetmekten korkma. Korkacağın bir tek şey var, vazgeçmek. Çünkü sahne vazgeçtiğinde kapanır. Sonuncusu, işte burası çok önemli. Ne yaşarsan yaşa hayatta, ne problem yaşarsan yaşa, ne kadar geriye gidersen git, her zaman bir çıkış yolu, bir dönüş yolu vardır diyor. Michael Jordan sıradan bir adam değil. Dünyanın tanıdığı bir ikon. Hayatta başarılı olmak istiyorsak bu tür yıldızların sözlerini ve ayak izlerini takip etmemiz, örnek almamız lazım. Bunlardan biri ya da birkaçını, hepsini değil, bir ikisini yapsak bile hem hayatımızda hem spor kariyerimizde, spor yaşantımızda çok büyük ivmeler kazanabiliriz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.